Bugün on altı Haziran. Neyin yıl dönümü bugün? Ezanın Arapçaya döndürüldüğü, Türkçe ezan zulmünün bittiği gün bugün on altı Haziran bin dokuz yüz elli. Allah gani gani rahmet eylesin Adnan Menderes'e ve arkadaşlarına. bin dokuz yüz otuz iki Temmuz, on sekiz Temmuz olması lazım hatırladığım kadarıyla. bin dokuz yüz otuz ikide ezan yasaklandı. Bazı aklı kıtlar diyor ki hoca yasaklanmadı diyor, asıl di- dilimize döndürüldü diyor. Arapçanın dışında okunan ezan, ezan sayılmıyor fıkıh kitaplarında. Bunu söyleyen ya zırnana cahildir, dinden zerre kadar nasibi yoktur, yahut da ırkçılık putuna tapan bir müşriktir. Ben de Türk'üm. Türk oğlu Türk'üm. Ezan Türkçe olmaz. Bütün fıkıh kitaplarında, bütün mezheplerde Arapçanın dışında okunan ezan, ezan sayılmıyor. İadesi vaciptir diyor. O zaman gariban hocalar Tanrı uludur diye bağırttılar adamları. Minareden inince içeride Allahu Ekber diye okuyordu gizli gizli. Çünkü jandarma yakalarsa tutukluyordu. Sanki bir terörist yakalamış gibi. Arapçanın dışında okunan ezan dinen ezan sayılmaz. Yani diyor, yani diyor ne yapsın diyor, kendi diliyle anlamasın mı ezanı diyor. Ulan zaten dört satırlık şeyi sen anlayamayacak kadar meyletmediysen ezanın manasına, senin Müslümanlığına da, Müslümanlığını da tartışalım yani. Dört satır yazı var orada. Birer ikişer tekrarla dört satır. Türkçe'ye çevirdiler. Hayyalel felahı çeviremediler felah. Çünkü kurtuluş demek. Hayyalel salah, haydi namaza. Hayyalel felah, Bakın Türkçe tercümelerini oraya ne yazmışlar? Yazamadılar. Çünkü namazdan sonra cennet var. Namaz yoksa cennet yok. Ezanın manası bu. Bunu yasakladılar. <clears throat> Daha vahim bir şey söyleyeyim size. bin dokuz yüz otuz sekiz yılına kadar Hatay, bugünkü Hatay İskenderun Fransızların elindeydi. Sınırın dışında mı kalsın, içinde mi kalsın tartışmalar falan filan bilmem ne. bin dokuz yüz otuz sekize kadar, bakın ezan yasağı otuz ikide geldi. bin dokuz yüz otuz ikide. Hatay otuz sekize kadar Fransız işgalindeydi ve Fransızlar ve Fransızlar ezanı Hatay'daki Müslüman köylerinde, camilerinde yasaklamadılar. Yine Fransız işgalinde olan Hatay'da, merkezinde ve köylerinde ezan Allahu Ekber diye okundu. bin dokuz yüz otuz sekize kadar. Hatay'ın çoğunluğu Arap'tır. Kürt ve Arap kardeşlerimiz var orada. Hala da öyle, o zaman da öyleydi. bin dokuz yüz otuz sekizde Hatay Türkiye topraklarına katıldığında ilk yapılan icraat iş ezanın yasaklanması oldu. Yani Fransız kafirinin yapmadığı zulmü bu topraklarda yaptılar. Fransız yapmadı bunu. Resmi belge konuşuyorum. Baba yiğit varsa karşıma çıksın konuşsun. Resmi belge, hani çıkıyorlar Twitter'da böyle şeyciler var. Troller, klavye şövalyesi diyorlar onlara. Ha, o yazanlar şimdi çıksın. Yalan söylüyorsun desin bana. O yazanlar çıksın, yalan söylüyorsun desin. bin dokuz yüz otuz sekize kadar Hatay'daki ezan normal Allahu Ekber'di. otuz sekizde Türkiye, yani Müslüman topraklara katıldıktan sonra, Fransızlardan bize geçtikten sonra ezanı yasakladılar. Ya bu devleti bize atalarımız İslam'ı rahatça yaşayalım diye fethettiler, armağan ettiler. Alparslan'dan tutun da ta ki Sultan Vahdettin Hazretlerine kadar kim bu topraklarda yöneticilik yapmışsa hepsinin ve askerlerinin ve paşalarının ve sadrazamlarının hepsinin ilk niyeti bu topraklarda İslam rahatça yaşansındı. Biz, biz koca bir bin yıllık devletiz. Beş bin yıllık bir milletiz. Bu topraklarda aslımızdan bizi çıkarmak isteyen kim varsa, perde önünde ya da arkasında, bunlara kim maşalık yapıyorsa Allah onlara fırsat vermesin. Bu topraklardaki bu milleti acil ve bir an önce hüviyeti asliyesine çevirsin Rabbimiz.